Maşallah. Harika bir takım Rakkas. Kaliteli anaç kuşlar. İkisi de tepeli. Hazır eşler. Ay maşallah sana. Erkekler sen gel. Takım fiyatı 4000 TL arkadaşlar. Şöyle kuşları da görün. Böyle genç yuva kardeşi. Eşe yakın bir çift rubella. Takım fiyatı 4000 TL. Perde ayak. Irak oyun kuşları. Kuşların içinde içeride oynayan adam mevcut. İki Arap, iki çikolata, bir tane de güzel mavi var. 4, 5'inin fiyatı 7500 TL. Yanılmıyorsam bu da içeride oynuyordu. Yanılmıyorsam. Evet. Ay maşallah. Hazır eş. Harika bir takım Buhara. Göz yanları makaslandı arkadaşlar. Kendimiz açtık. Kuşlar göz önünü görmüyordu. Ön tepeleri ve arka tepeleri çok iyi. Hazır takım. Erkek beyaz. Dişi de ufak bir kemer var. Siyah kemeri. Şöyle kuşlara bakın. Güzel bir takım. Gel. Şöyle bir dön bakalım. Kuşların takım fiyatı 10.000 TL arkadaşlar. Kaliteli buhar arayan kaçırmasın. Ağlar çok güzel bir takım. Kızıl kanat mini Modena. Maşallah. Kuşların takım fiyatı 10.000 TL.
Ne yapalım? Muz, mandalina. Yani.
Hazır eş kıvırcık takım. Takım fiyatı 5000 TL.
Bana yemek yemeyi ben mi öğreteceğim? Şöyle.
Termaları çok güzel. İkisinin de.
İki takım
Hangi satılan kuşlar abi?
Akkanat Bursa oynarı. Sakin.
Bunlar demarklar var. En altında.
Dördünün fiyatı 4000 TL.
Kaç tane? Uçacağız.
Arkadaşlar güllü soylu. Çok kaliteli, çok da güzel pembe İspanyol ispirler.
Altında 5.
Orijinal pembeler. Hepsi sağlıklı. Hepsi aşılı.
Tamam.
Dur, dur, dur. Dur aslan. Evet arkadaşlar, tombikler serisi. Şöyle hepsine tek tek bakın. Adet fiyatı 5000 TL. Çok güzel bir takım. Beyaz Alman demkeş. Kuşlar hazır eş. Sağdaki erkek, soldaki dişi. Soldaki dişinin arkadaşlar kanadında uğur çıkmış. Veteriner tedavisi yapılmış kuşa. Ama soldaki dişi uçamıyor. Bilginiz olsun. Öyle yüksek uçacak bir kuş değil. Üretim yapabilirsiniz. Güzel bir takım. Kuşların takım fiyatı 6000 TL. Maşallah. Bu yakışıklı da tek başına bu parayı yapar. Eh seni be. Şöyle güzel bir takım. Yavru rubella. Takım fiyatı 3000 puan.
Onlar değil mi?
Hazır eş, harika bir takım. Full permalı kıvırcık.
Ben koymuşumdur ha, ben koymadım zaten. Orada pembeler var diye dedim ben koyunca.
Kuşların takım fiyatı 10.000 TL arkadaşlar. Hazır eşler. Avrupa bilezikliler. Permalarına dikkatle bakın. Sınıfının en üstü kuşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sadece bir çift var. Arkadaşlar 12 adet. Hepsi pedirgeli. Hepsinin pedirgesi mevcut.
Ya ben kümes boşalttım ondan sonra.
Hepsi zımba gibi. Arkadaşlar 12 adet. İsteyene takım takım da verebilirim. Takım takımda arkadaşlar adet fiyatı 2000 lira, yani takım 4000 lira. Toplu alımda adet fiyatı 1500 TL geçecek. Şöyle kuşlara bakın. Hepsi aynı kümes kuşları. Kuşlarda pedigreleri göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Kuş şu şampiyonluk aldığı tarih İstanbul Derbi final demiş. Ödül olarak araba kazanmış. Kuşun uçuşları, soy ağaçları burada. Şimdi şöyle göstereyim abiler. Nerede ne yapmışlar? Anlayanımız varsa bakabilir. Sertifikaları, DNA'ları. Arkadaşlar bunlar da kuşların tek tek pedigreleri hepsinin mevcut abiler. Tek tek hepsinin mevcut. Çakmaklı da mavi de aynı peş peşe. Bunlar da pedigreli çakmaklı olan postalar. Maşallah hepsi dipçik gibi. Hepsi maraton kuşu arkadaşlar. Şampiyon soylu zımba gibi kuşlar. Hepsi pedirgeli. Hepsinin soy ağacı sağlam. İster üretim yapın, ister uçurup keyfini alın. Adet fiyatı 2000 lira arkadaşlar. Sadece toplu alımda, yani 10 ve üzeri alımda adet 1500 lira sayacağım. Merak edene komple pedigrilerini atarım.
4 takım Bursa oynarı. Hepsi Arap.
Şey yapalım mı abi? Ya şu ortada açacaksın gibi ya. Koca gibi olabilir. Konuşuyor. Çek. Bunları çek çek.
Abiler, 4 takımın fiyatı toplu 5000 lira. Takım isteyene takım fiyat 2000 lira. Topladım. Geçerli.
Faruk mu?
Sessiz. Çakşırlı pandalar. Kolonsuz opak postalar.
Ben bunları diyorum bizim bahçeye salayım ya. Orada.
Takım 3500 TL. Diyor gelmiyor. Gel.